Kanalımda bugün sizlerle Osmanlı mutfağından gelen kıymalı çılbır tarifini paylaşacağım. Gerekli olan malzemeler karşınızda, aşağıda da her aşaması detaylı biçimde yazmakta. Öncelikle kıymalı harcı hazırlıyoruz. Bunun için tava içine sıvı yağını alıyoruz. Yemeklik doğradığımız soğanı koyuyoruz. Kıymayı ve kapya biberi de ekleyip karıştırıyoruz. Kıymanın rengi döndüğünde ve sebzemiz yumuşadığında maydanoz ve tuzu ilave edip karıştırıyoruz. Kenara alıyoruz. Tencerede suyu kaynatıyoruz. Tuzu ve sirkeyi ekliyoruz. Yumurtayı içine kırıp pişiriyoruz. Süzgeçle içinden pişen yumurtayı çıkartıyoruz. Servis kabı içerisine kıymalı harcı alıyoruz. Üzerine yoğurt, üzerine de pişen yumurtamızı ekliyoruz. Tavada kızdırdığımız yağda pul biberi yakıyoruz ve kıymalı çılbırın üzerine gezdiriyoruz. En son aşama olarak da doğradığımız maydanozu serpiyoruz. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.